Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde oyun motorumuzun sağ tarafında bulunan sahne ağacı ve inspector pencerelerini göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar sahne ağacımız, iki tane sekmemiz var. Birisi sahne, diğeri library. Sahne sekmesinde arkadaşlar oyun motorunda, oyun ortamında eklediğiniz bütün nesnelerin gözüktüğü sekmedir arkadaşlar. Library sekmesi ise arkadaşlar dört bölümden oluşuyor. İlk bölüm Scripted, ikincisi Meshes, Level ve Prefab sekmeleri arkadaşlar. Scripted sekmesinde arkadaşlar oyun içinde daha önceden tanımlanmış olan mevcut objelerin ve nesnelerin bulunduğu sekmedir arkadaşlar. Mesela örnek gösterelim. Bakın şu şekilde Health'in içine girelim arkadaşlar. Health Kit Patch. Bakın şu şekilde bir sağlık paketim var benim. Bu oyunda bir item olarak tanımlanmış. Veya bakın şu şekilde arkadaşlar. Belli kodlar ile arkadaşlar tanımlanmış olan itemlerin bulunduğu sekme Scripted. Meshes sekmesi ise arkadaşlar oyunumuza dışarıdan nesne getirebilmek için. Örneğin ben üç D Max'te bir e, üç D model tasarladım veya Blender'da bir model tasarladım. Bunu oyun ortamına getirebilmek için kullandığımız sekme arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir bakalım. Meshes, Art, Shape klasörü içinde arkadaşlar. Bar, Bares diyelim. Varilin içine girelim. Bakın şu şekilde bir tane dışarıdan nesne getirdim. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Farklı bir şey getirelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir ağaç getirelim. Okey dedik. Kaplamaları gelmedi arkadaşlar. Şöyle farklı bir nesne getirelim. Station. Bakın arkadaşlar dışarıdan bir tane şöyle bir yapı getirdim. Meshes arkadaşlar dışarıdan e, nesne veya item herhangi bir şey e, üç D model getirebilmek için kullandığımız sekme. Level sekmesi arkadaşlar oyun ortamına eklememiz gereken, mesela çimen olsun, ışık, güneş olsun, bu tarz nesneleri eklediğimiz sekme arkadaşlar. Bakın mesela environment, bulut, çimen, güneş gibi nesneleri eklediğimiz bölüm arkadaşlar. Prefab sekmesi ise arkadaşlar oyunda e, objeleri, nesneleri gruplandırdığımız sekmedir. Mesela arkadaşlar bakın şurada bir varilimiz var. Bunu arkadaşlar Shift tuşu basılı tutarak bakın şöyle fareyle çoğaltıyorum. Şöyle çoğaltalım arkadaşlar. Çoğalttım.
Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu nesneleri gruplandırma yapmak için, yani hepsini tek nesne yapmak için kullandığımız bölüm. Sahneye geliyorum arkadaşlar. Bakın burada eklediğim nesnelerin hepsi mevcut. T S statik olanlar varillerim. Bakın hepsini şu şekilde kontrol basılı tek tek seçiyorum. Bakın hepsini seçtim arkadaşlar. Şu istasyonu bırakalım. Yanlış yapmayalım. Hı, şunu yukarı alalım. Şu şekilde arkadaşlar varillerimi seçtim. Bakın ekranda şu üst kısımda şöyle bir simge bulunuyor. Bir kutu içerisinde doğru ok gözüküyor arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorum. Bakın şöyle bir ekran geldi. Diyor ki bu gruplamayı prefab nesnesi ben nereye kayıt yapayım? Ee, Game Art Shape klasöründe prefab diye klasörümüz var. Bunun içine ee, şöyle bakalım arkadaşlar. iki, dört, iki, dört, altı, yedi tane varilim var. Ben buna varil yedi diyorum. Varil yedi dedim. Kaydettim arkadaşlar. Bakın şu anda varillerim tek nesne oldu. Bakın tek hareket ediyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada prefab diye gözüktü. Library, prefabs, art, shape'in içinde arkadaşlar bakın prefabs var. Burada arkadaşlar mesela varil yediyi seçiyorum. Bakın tek bir item olarak geldi. Şimdi arkadaşlar bunları eski haline getirebilmek için, bozabil, tek tek hepsini kullanabilmem için bakın şu üst kısımda dışarı doğru ok olan simgeye bir kere tıklıyorum. Bakın hepsi şu anda tek oldu arkadaşlar ve sahnemde hepsi bir klasör içerisinde birikti. Bakın şu şekilde. Gruplan, gruplama yaptığın zaman arkadaşlar şu şekilde tek bir nesne oluyor. Çıkarttığın zaman hepsi bir klasör içinde. Bakın şu şekilde tek tek kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın bir tane varilimi seçiyorum. Alt kısımda inspektör penceremiz var. Yani denetleyici, bununla ilgili özellikleri, bu nesne ile ilgili, bu model ile ilgili bulunan özellikler arkadaşlar. Bakın mesela nesi varmış? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Pozisyon arkadaşlar. Bunun konu, ekranda bulunduğu, ortamda bulunduğu pozisyon. Bakın şu on dokuz değerini ben elli yapıyorum. Enter'a bastım. Bakın arkadaşlar bu şuraya, şuraya gitti. Alt kısma gitti arkadaşlar. Bakın yukarı aldım. Rotate var arkadaşlar. Mesela biz buna yirmi şöyle diyelim. bir, yirmi, yirmi, yirmi. Bakın arkadaşlar şu şekilde rotate biraz bayağı bir bozuldu diyelim. Şu şekilde oldu. Kontrol Z dedik. Şöyle başka bir varil seçelim.
Bakalım arkadaşlar, başka neler var. Alpha Fade Enable. Şöyle arkadaşlar, bazı özellikleri var burada. Force Detail. Yani burada arkadaşlar bunun büyüklüğü, pozisyonu, bulunduğu konum, rotate gibi ayarlar yapabildiğimiz bölüm arkadaşlar. Scale'si mesela büyüklüğünü ayarlayalım. beş, beş, beş yaptık. Bakın arkadaşlar, şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani her nesnenin arkadaşlar, yani mesela bakın şu health patch arkadaşlar. Bunun inspector'ü ile dışarıdan eklediğimiz inspector özellikleri hepsinin farklıdır arkadaşlar. Her e, nesnenin, objenin, her itemin farklı bir inspector ayarları vardır. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bakın şuradan arkadaşlar rotate özelliği şöyle biraz yukarı alalım. Rotate özelliğini bakın şuradan kaldırıyorum. Bakın şu anda hareket etmiyor. Sabit duruyor. Rotate yaptım. Static özelliğini kaldırdığım zaman arkadaşlar yere düşüyor. Bakın şu şekilde yere düştü. Bakın istersen istediğiniz kadar yukarı alın. Yukarıda durmuyor. Tekrar static işaretledim. Bakın şu şekilde istediğiniz yere alabiliyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.